Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlere atama takvimi konusunda önemli haberlerden bahsedeceğiz. Abone olup videoyu da beğenip öğretmenlere destek olmayı unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Öğretmen atama takvimi iki bin yirmi dört için şunu söyleyebiliriz. Bu ay içinde inşallah atama takvimi belli olacak ama önemli olan da bazı konu burada zaten. Atama takvimi ne zaman yayınlanacak? Tahmini olarak söylüyoruz ki bu ayın sonunda, yani özellikle yirmi dört Kasım'dan itibaren yirmi dört Kasım ve sonrasında açıklanma olasılığının daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz öğretmen atama takviminin. Yani şunu söyleyelim ki atama takviminin yirmi dört Kasım'dan sonra açıklanma olasılığı daha yüksek. Bununla birlikte mülakat ve atamanın kaç bin olacağına dair de ayrıntılar gelmiş olacaktır. Şimdi tahmini olarak söylüyoruz ki Milli Eğitim Bakanı'nın da açıklamaları vardı. Bu açıklamalara göre ortalama kırk bin civarlarında bir atama bekliyoruz. Bu sene ilave ek atama olmayabilir. Onu söyleyelim ilk başta. Yani ek atama çok beklemeyin. Çünkü Milli Eğitim Bakanı'ndan açıklama geldi. Kamusal yükler, e, nedeniyle ilave atamalara pek, e, yanıt veremeyebiliriz. Olmayabilir anlamında bir açıklamada bulunmuştu. O yüzden biz geçen sene de olduğu gibi bir ek atama olmamıştı, hatırlıyor, hatırlatırım sizlere. Ama ek atamanın dışında da yüksek bir atama olmuştu. kırk bin, kırk beş bin olmuştu. Bu sene de yine kırk kırk beş binlik bir atama bekliyoruz biz. Ee, ek atamanın olmaması halinde. İnşallah da dediğimiz gibi olur. Yüksek bir atama olur. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bizler desteklemeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.